Esenyurt'taki tekel saldırısında tüm zanlılar yakalandı. İstanbul'un Esenyurt ilçesinde bir tekel bayisinde gerçekleşen silahlı saldırıya ilişkin aranan firari iki zanlı yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, olayın şüphelilerinden 1. Ö ve S, Ö'den sonra T, Ö ve A, Ö de yakalandı. Olayla ilgili şüphelilerin tamamı gözaltında. Bilgisini paylaştı. Bu iki gözaltıyla birlikte olayın tüm zanlıları gözaltına alınmış oldu. Zanlıların adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Esenyurt Güzelyurt Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerinde bulunan tekel bayisinde meydana gelen olayda, 20 yaşındaki Batuhan Bayındır ile 24 yaşındaki Yunus Emre Erzen hayatını kaybederken, 21 yaşındaki Yusuf Erzen ise yaralandı. Saldırıya ilişkin dün akşam saatlerinde yeni bir gelişme yaşandı. Gelişmeyi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Bakan Yerlikaya, saldırıyla ilgili olarak aranan iki firari zanlının yakalandığını ifade etti. Yerlikaya, olayın şüphelilerinden 1. Ö ve S, Ö'den sonra T, Ö ve A, Ö de yakalandı. Olayla ilgili şüphelilerin tamamı gözaltında. Bilgisini paylaştı. Böylece tekel bayisine düzenlenen saldırıya ilişkin aranan tüm zanlılar yakalanmış oldu. Hayatını kaybeden Yunus Emre Erzen'in babası, yaralanan Yusuf Erzen'in ise amcası olan Cantürk Erzen olayın ayrıntılarını anlattı.